Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili aslanlar, ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, 1-7 Şubat tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız, dileklerinizi tuttuysanız ben de sizin için güzel bir kahve falı yorum yapmak istiyorum. Evet, şöyle fincanımı açarak başlıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle sizler de bakın fincanınızın içine. Şöyle bir göz gezdirin arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir ellerimizi silelim. Evet sevgili Aslan Burcu dostlarım. Şimdi çok fazla koşuşturduğunuz bir dönemde misiniz? Fazla yoruluyorsunuz. Kendinizi ihmal ediyorsunuz özellikle. Hatta ve hatta bu ara belki sağlık sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Onunla uğraşıyor olabilirsiniz ama gerçekten kendinizi biraz ihmal ettiğiniz bir gerçek. Bununla yüzleşeceksiniz. Kendinizi birazcık daha kendinize özen göstermek isteyeceksiniz. Geçmişte böyle kapattığınız bir konu gündeme gelebilir. Bu herhangi bir şey olabilir ama gerçekten böyle artık tekrar açılmasın dediğiniz bir konunun tekrar gündeme geleceğini gösteriyor. Burada karşınızda da birisi var. Aslında bu gündemi o yapıyor. Ve arkadaşlar sanki yarım kalan bazı şeyler tamamlanacak gibi. Geçmişte özellikle iş alanınızda olabilir, özel hayat alanınızda olabilir. Ne ile ilgili böyle birdenbire bir şeyler sonlandıysa onunla ilgili tamamlanmalar görünüyor. Birileri gerçekten sizin hayatınızın arkadaşlar bir şeylerin kötüye gitmesini bekleyen insanlar var. Hatta şu ara işinizle ilgili ya da işte hayatınızdaki başka durumlarla ilgili de olabilir. Böyle bir şeyler kötü gitsin diye bekleyen insanlar var. Ama onun bu şekilde, onların bu şekilde bakması sizi negatif bir şekilde etkilemeyecek inşallah. Siz gayet hayatınızdaki durumlara sımsıkı sarılıyorsunuz. Hatta çok da güçleniyorsunuz. Bakın birileri sizin düşmenizi beklerken tam aksine siz daha güçlenerek ilerliyorsunuz sevgili Aslan Burcu dostlarım.
Bir bayan görüyorum. Kumral, böyle yuvarlak yüzlü, açık tenli, çekik gözlü, biraz üzgün bu bayan. Sizinle ilgili özellikle onu kırmış olabilirsiniz ya da aranızda bir kırgınlık olmuş olabilir. Bekliyor bir haber, bir adım. Eğer sizden bir adım gitmezse ona, ondan size gelecek. Küslükler bitecek ya da kalbini kırdığınızı düşündüğünüz birisi varsa onunla tekrar bir şeyler toparlanacak arkadaşlar. Şöyle birazcık yorgun görünüyorsunuz ama arkadaşlar ferah da bir döneme giriyorsunuz hayatınızda. Bakın çok ferahlayacaksınız. Çok iyiye gidecek. Maddi anlamda özellikle ferahlayacaksınız. Maddi anlamda bir de o kadar iyi şeyler olacak ki bunun da çevrenizde böyle bazı kişiler tarafından biraz sanki kıskanılacağını görüyorum ben. Çünkü böyle maddi anlamda aniden yükselişler, aniden bir şeylerin iyiye gitmesi durumları var. Bir miktar elinize bir para geçebilir, beklediğiniz bir şey olabilir ya da maddi anlamda gelirleriniz artabilir. Bunun çok dikkat çekeceğini gösteriyor. Şimdi bir K harfi görüyorum. K harfli bir insanın diyor ki bir şeyler hayatında yolunda gitmiyor. İşleri falan yolunda gitmiyor. Sizin yakın çevrenizden biri ya da aklınızda biri ya da ailenizden biri. İsminde soy isminde var K harfi arkadaşlar. Bu kişinin yolunda gitmeyen durumları size yansıyor. Sizin de bu sefer etkilendiğinizi görüyorum bu durumdan. Ama yine de bu kişiyle, yani bu kişiye biraz destek olacaksınız. Bu kişi kendisi de bir şeyleri toparlayacak arkadaşlar. Size yansıyan durumlar geçecek, bitecek. Böyle iş konularında özellikle patron, işte yönetici ya da işte üstünüzde olan kişiler, yani sizin yetki olarak onlarla ilgili arkadaşlar biraz böyle düşünceli olduğunuzu gördüm. Sanki kendinizi anlatamıyorsunuz. Kendinizi tam olarak gösteremiyorsunuz. Belki çalışmalarınızı, başarılarınızı istiyorsunuz ama tam olarak bir şeyler yolunda gitmiyor. Bir şeyler ters gidiyor gibi. Bunun da zamanla birazcık daha düzeleceğini görüyorum. Yanlış anlaşılmalar yaşanmış olabilir. Eğer kafanıza takıyorsanız bunu, o yanlış anlaşılmaları düzelteceksiniz. Merak etmeyin. Zaten karşınızdaki kişi ya da kişiler çok böyle kafaya takıp bir şeyleri büyütmeyecekler diyor. Yanlış anlaşılma durumlarınız toparlanacak, iyileşecek sevgili Aslan Burcu dostlarım.
Şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Evet, dilekler tutulsun. Aslan burçları olarak şöyle niyetinize bir odaklanın. Öyle bir dilek dilemişsiniz ki bu dileğiniz olursa hem sizin hayatınızda çok şey değişecek hem de ya böyle bu dileğin ardından bir taşınma, bir yer değişikliği, bir yer değişimi filan gibi bir durum olabilir. Ama dileğiniz gerçekleşiyor diyor. Bu arada arkadaşlar şöyle görüyor musunuz? Bir hanenin çatısı bir şey böyle sanki bir hane bir korumada gibi. Böyle arkadaşlar özellikle ev içerisinde yaşanan sıkıntılar varsa ailede bunlar çözümlenecek. Ya da işte evliyseniz eşinizle yaşadığınız problemler varsa çözümlenecek. Çok huzursuzsanız huzur gelecek hane içine ama o kadar güzel şeyler olacak ki. Bir de dış etkilerden kaynaklı zarar alıyor hane diyor. Bu durum bitecek diyor. Özellikle bunun için ama bir önlem alacaksınız. Kimsenin lafına, sözüne, dedikodularına bakmayacaksınız olarak gördüm. Aynı zamanda hane içerisinde, yani korumadan kastettiğim şey bu arkadaşlar. Kimsenin sizi, ailenizi, ailenizin içini etkilemesine izin vermeyeceksiniz. Tamamen bir kapalılık durumu var. Burada hane, aile konularınızın huzur bulacağına işaret etti. Aynı zamanda işle ilgili eğer böyle kazançlar konusunda bir beklentiniz varsa, yeni bir işle ilgili başlangıç yaptığınız kazançlarınızı merak ediyorsunuz, gelirleriniz nasıl olur düşünüyorsanız eğer, gelirler konusu arkadaşlar güzelleşecek. Şu an için ya da ilk aşamada bazı şeyler belki tam istediğiniz gibi, planladığınız gibi olmayabilir. Ama düzelmeler olacak. Her şeyin iyiye gideceğine dair işaret ediyor. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.